Merhaba Tarotçu Meltem'desiniz. İnşallah hepimiz iyiyizdir. Ben biraz üşüttüm galiba, grip oldum, böyle biraz nane olayım ama <laughs> geçecek inşallah. Ee, tabii ki benim de hatam var, soğuklarda ince giyinirseniz hasta olursunuz. Ya korona değilim çok şükür. Ama böyle soğuk algınlığına karşı hepimizin dikkat etmesi gerekiyor gerçekten de. Ee, şimdi neye çekim yapacağım? Tabii ki giden sevgililere. Çünkü geri dönecekler. Evet. Kartlarımızı soracağım tabii ki. Bakın benim hissettiğim şey falcılık hissiyatım geri döneceğini düşünüyorum. Ama e, kartlarıma da sormak istiyorum. Evet. E, yirmi sekiz Mart Dolunay'ı da geri döneceğini düşünüyorum, hissediyorum. Ama dediğim gibi kartlarıma da soracağım ve sizlere tek tek burçlara giden sevgililer, evet giden sevgililer için şimdi çekim yapmak istediğim kartlarıma bakacağım. Böyle ağlayanlar varsa, üzülenler varsa, e, giden sevgilim geri gelecek mi gelmeyecek mi diye zamansız bir açılım yapacağım. Bunu izleyen, videoyu izleyen hangi saatte olabilir fark etmez. Yani gündüz olsun, gece olsun, e, saati ve mekanı, zamanı önemli değil, size bağlı. E, zamansız bir e, video çekmek istedim. Giden sevgililer geri dönecek mi videosu. Evet bakalım. E, şimdi kartlarımızı soracağız. Ben de bilmiyorum, onlara soracağım. Meleklerin yardımıyla birlikte giden sevgililer geri dönecek mi? Sizler için tarot kartlarıma soruyorum. Evet, giden sevgililer geri dönecek mi? Evet bakalım. Evet, tek tek burçlara çekmeyeceğim. Bir tane çekeceğim. Tüm burçlar bundan yararlansınlar. Tüm burçlar için diyorum. Evet, tek tek çekecektim ama tek tek çekmekten vazgeçtim. Çünkü dediğim gibi grip oldum. Biraz bir burnum tıkalı. Evet, giden sevgililer geri gelecek mi diye çekime başladık. Giden sevgililer için bir, giden sevgililer için iki, giden sevgililer için üç, giden sevgililer için dört, giden sevgililer için beş, giden sevgililer için altı, giden sevgililer için yedi, giden sevgililer için sekiz, giden sevgililer için dokuz ve giden sevgililer için on. Ex aşklarınız geri dönecek mi? Ee, siz üzülüyorsunuz. Belki bir kavga oldu, iletişim problemleri oldu aranızda. Ee, bir şekilde ayrılık çanları çaldı ve gitti. Ya da ayrılıyorsunuz şu anda. Yeni ayrılanlar da olabilir. E, hepiniz için Meltem ablanız evet, giden sevgili falı bakmak istedi. Çünkü çok da talep geliyor. Çok mesaj atıyorsunuz. O yüzden bakmak istedim giden sevgililer. Evet tabii ki giden sevgili olunca ortada bir ihanet de söz konusu oluyor. Yani başkalarıyla yazışıyor şu anda. Başkaları var hayatında. Yani başkalarıyla konuşuyor. E zannetmeyin ki konuşmuyor falan, ihanet etmiyor zannetmeyin. Yani giden sevgiliniz varsa Eğer ki bu e, bir haftayı geçmiş bir süreçteyse giden sevgilinin ayrılık durumun, e, on günlük süreç, on beş günlük süreç, bir aylık süreçler, şu anda başkasıyla konuşuyor ne yazık ki. Bunu söylemeden geçiyorum. İletişimde ama üzgün. Yani diyor ki keşke, yani konuşmanı özlüyor senin, e, bir şeyini özlüyor. Diyor ki keşke diyor onunla konuşsaydım. Ya o yanımda olsaydı diyor. Aslına bakarsan seni özlemiş. Özlemiş, ruhsal dengesi ama iyi giden sevgilin. Yani kendini iyi hissediyor. Diyor ki ama onun için değmez, işte şöyle yapıyordu, böyle yapıyordu falan. Kötü günlerini hatırlıyor seninle ilgili. E, ya da böyle kendini inandırmaya çalışıyor giden kişi. Ama e, bir sevgi pıtırcığı şeklinde. Yani hayatına yeni insanlar katmak istiyor bu insan. Yani görüşüyor, insanlarla görüşüyor. Belki işte programlardan, belki işte hani bir takım arkadaşlık programları, siteleri falan oluyor. Oralardan olabilir. Belki işte Facebook'tan, belki Twitter'dan bir şekilde birileriyle mesajlaşıyor. Yani av peşinde bu insan. Kadın ya da erkek fark etmez. Birilerini bulmaya çalışıyor. Senin yerine koymak için birilerini bulmaya çalışıyor. Ee, ama güç seninle, merak etme. Yani sana karşı ne kadar güçlü dursa da e, mücadeleyi kaybedecek. Sonunda senin dediğin olacak, zafere kavuşacaksın. Hiç merak etme. Dua ediyorsun o dönsün diye. E, diyorsun ki ben seviyorum. Gerçekten sevgimden eminim. E, onu bekliyorum. Başkasıyla konuşmuyorum. E, onunla birlikteyim. Ruhum, bedenim, bütün e, hücrelerim onunla birlikte. Eğer o beni sevmiyorsa da yazıklar olsun diyorsun. Ama gerçekten gördüğüm şey o seni seviyor. Duygusal ruhunu, sadece ruhunun güçlenmeye ihtiyacının olduğunu düşünüyor. Senin belki yaşadığın şeylerle ilgili e, bu ayrılıkta senin suçlu olduğunu düşünüyor. Belki seni ruh hastası görüyor. İşte belki bir, bir çok konuşan birisi belki ruh hastası olarak görüyor. Belki çok ara dedin, aramadı. İşte iletişimlerde problemler olduğu için e, kendisini haklı görüyor bu giden sevgilin. Diyor ki ben haklıyım. Bu nedenle de asla geri dönüş yapmak istemiyorum diyor. Evet, haklı olabilir ama seni özlemiş, özlem var arada. Sana karşı hisleri boş değil. Hala diyor ki aslında diyor dönsem iyi olur mu? Arasam, mesaj atsam iyi olur mu diye düşünüyor. Mücadele ediyor. Belki sen onu engelledin. Eğer onu engellediysen ve seviyorsan mutlaka şu anda engellerini aç. Bir kere kaldır engellerini. Gurur yapma. Aşkta gurur olmaz. Çünkü bu insan sana ulaşamıyor gibi hissettim. Yani engeller var arada, ulaşılamıyor gibi sana. O yüzden engellerini kaldırırsan daha mutlu, daha huzurlu olabilirsin. Öncelikle bunu yapacaksın. Ne yapacaksın? Engelleri kaldır lütfen. Beni izleyen kardeşim, arkadaşım.
Ee, yani sana bir yerden mutlaka ulaşsın. Bir açık kapı bırak. Birincisi bu. İkincisi e, ona onu sevdiğine dair bir şeyler, hani onu istediğine dair şarkı sözü olur, bir şey olur. Küçük küçük şeyler paylaş. E, genelde paylaşma falan derler ama ben öyle düşünmüyorum. Bence anılarınızı e, hatırlatan bir şeyler paylaşmanda fayda var. Bir ilişki varsa tek taraflı olmaz, uzun süren ilişkilerden için söylüyorum. Bir sene bir insan seninle mücadele ettiyse, bir sene seninle bir insan uğraştıysa seni seviyordur, uğraşıyordur. Zaten o kısa tek gecelik ilişkilerdir, bilmem nedir, onları sayma. Onları ilişkiden saymıyorum zaten ben. Bakın burada hep söylüyorum. Uzun süreli ilişkiler e, Allah katında da böyle nikahlanmış gibi olur o insanlar. E, ruh eşi denilen şeyi yaşarlar. E, ve bu nedenle yıllar geçse de o insanlar birbirini bulur mutlaka. İki seven kalbi kimse ayıramaz mutlaka. Belki kavga eder, gurur yaparsın, bir şeyler olabilir. İşte üzmüştür seni, kırmıştır seni. Ee, ama böyle hani belki nispet yaptı. Belki seni çok güzel güzel buluyordu, tam tersi. Kendinden çok güçlü buluyordu. Bundan dolayı psikolojisi bozuldu. Dedi ki o adam ya da kadın, bu benden çok güçlü, ben bununla başa çıkamam diye düşünebilir. Bazı insanlar böyle düşünüyor. Bu da bir ayrılık sebebi olabiliyor. Ya soruyorsun niye ayrıldın? Diyor benden daha zengindi, benden daha iyi durumu vardı. İşte ben, ben işte onunla kaşı aşık katamam falan diyen insanlar var. Özellikle erkekler bazen. Bazen de çok güçlüydü, çok güzeldi, etrafında çok insan vardı. Ee, ya da bazen beni anlamadı diyenler oluyor. Evet, e, benimle iletişimde anlamadı, beni kırdı, beni üzdü, çok üzdü diyenler oluyor. Bazen aldatıldım, başka insanlarla konuştu diyenler oluyor. Ee, evet, gitmeyen, git, giden kişi bil, yani başkayla da konuşuyor ama aklı sende, merak etme. Aklı sende, fikri sende. Ee, başkası olsa bile hayatında gerçekten de sana karşı boş değil. Ee, geri dönecek mi? Geri dönecek mi? Giden sevgilin geri dönecek mi? Diye bakıyorum ben. Evet, sevgisi yani kalp sözcükleri elinde. Yani engellemiş, sen engellemiş olabilirsin bu insanı. Böyle hissediyorum. Yani şu an beni izleyen kişi engellemiş olabilirsin. Ama engellemek zorunda bırakılmışsındır. Yani işte o seni engellemiştir, engellemiştir, artık sıkılmıştırsın. Sen de onu engelleyeyim demişsindir sevdiğin halde. Böyle şeyler söz konusu. Bir engelleme, iletişimde problemler söz konusu. Yani bir kopukluk var. Ama e, yani çok güzel sevgisiyle gelecek sana. Sevgisini sunacak. Diyecek ki bu dolunayın da etkisiyle işte yirmi sekiz Mart'tan sonra artık bu on günlük on beş günlük süreçte. Diyecek ki ben e, gerçekten de seni seviyorum, özlüyorum.
Senin için mücadele etmeye hazırım. Bir takım şeylerini çözmüş artık. İşte aile problemi olabilir. Ee, belki işiyle ilgili problemleri vardı, maddi problemleri vardı. Bunları çözüme ulaştırmış bu insan. Çözmüş bir şekilde gelecek yanına. Diyecek ki evet ben çözdüm, hallettim. Ee, ve seninle bir yere gitmek isteyecek hatta. Neresi bilmiyorum. Bir tatil olabilir, güzel bir yer olabilir. Diyecek ki ben bu insanla gezmek istiyorum, bir yerlere gitmek istiyorum. Belki yapmadığı şeyleri şimdi yapmak istiyor. Hani zamanında yapmadı belki senin için bir şeyler. Şimdi senin için bir şeyler yapmak istiyor bu giden sevgili. Geri dönüşü var ve senin için mücadele etmek istiyor. Birilerini karşısına alacak. Belki de bir ailesini karşısına alacak. Evet. E, belki evliydi, boşanacak. Anlatabiliyor muyum? Yani hani e, tamamen sana düzgün bir şekilde gelmek istiyor bu giden sevgilin. Gitme nedeni bu. Düzgün olmadığını düşünüyor ilişkinin. Yani bir şeylerde yanlışlar gittiğini düşündüğü için gitmiş. Dedim belki de evli ondan gitti. Yani belki de bir takım sorunları var. Bunları çözmeden gelmek istemiyor. Ama dönüşü olacak. Ee, yani dediğim gibi birilerinden ayrılıp gelebilir sana ama. Hayatında biri vardır, onu bırakır sana geri döner. Bu şekilde şeyler de söz konusu. Ee, ve kendini kötü hissediyor. Biraz bir zaman zaman üzülüyor gerçekten bu insan. Ee, seni bırakan insan. İşte ayrıldığın insan. Ex aşkın diyeyim yani. Ee, üzülüyor. Zaman zaman şarkılar dinlerken isyan ediyor. Diyor ki işte keşke kaybetmeseydim onu. Çok özlüyor seni çünkü. Ee, senin tenini özlüyor, senin dokunuşunu özlüyor, senin konuşmanı özlüyor. Senin gülüşünü özlüyor belki. Diyor ki keşke yanımda olsa, bana espri yapsa, bana gülse, bana dokunsa, işte bana kızsa hatta diyor. Yani kızmanı bile özlemiş olabilir, sinirlenmeni falan, öfkelenmeni özlemiş olabilir. Mesajdan özlemiş olabilir. Çünkü burada bir iletişimde problem görüyorum. İletişimler düzelecek sekiz gün kadar sonra. yirmi sekiz Mart, bak bunu iyi değerlendir. Ee, Dolunay'la da birlikte. Evet, mesaj yazarsan olumlu sonuçlarla karşılaşacaksın. Evet, ona koş, koşturursan demeyeyim. O çok çirkin bir laf koşturmak ama e, engellerini kaldırırsan onu sana yazdığını göreceksin. Bir anda şaşırabilirsin. Aa ben tam da demişti falan olacaksın. Çünkü gerçekten de belki seni uzun zamandır engelledi ama engelini kaldırdığını bu dönem gerçekten engeller kalkacak. İletişimde olacaksın. Çok güzel iletişimler gözüküyor. Seni seviyor mu hala diye soruyorum kartlarıma. Üçüncü şahıslar var. Ya senin hayatında ya onun hayatında. Yani diyor ki evet ben onu aldattım. Ee, ben ona ihanet ettim diyor. Bu da var kafasında. İşte giden sevgilinin başkasıyla zaten diyorum ya, ya başkasıyla ya başkasıyla konuşuyor şu anda. Yani giden sevgilinin hayatında üçüncü bir şahıs var. Senin haricinde. Yani sen onu bekledin belki. Belki işte kimseyle olmadın, konuşmadın, etmedin ama o başkalarıyla konuşmuş. Bunu bilmen gerekiyor. Bunu izleyen insan sen bunu bil. Ee, ve Sanki böyle e, yani bu insanı da belki cepte tutabilir. Dikkat etmen gerekiyor geri döndüğünde sana. E böyle bir şey yapabilir. Anladın mı? Bir şeytanlık düşünebilir yani seninle ilgili intikam almaya çalışabilir. Senin hayatında biri vardır, ayrılırsın, dönersin ona falan gibi şeylerde. Birazcık intikamcı bir yürek hissediyorum ben burada. Ee, ya da sen intikam almak istiyorsun. Üçüncü bir şahısla birliktesin ama söylemiyor olabilirsin ona. Yani işte bu tür şeyler söz konusu. Ee, hayallerinde o var ama senin, bunu izleyen kişi. Hayalinde o varsa gerçekten hayalinde kavuşman an meselesi. Çok güzel. Hayallerine kavuşacaksın, merak etme. Peki şöyle sormak istiyorum. Ee, pişman mı? Evet, seni bıraktığı için pişman mı bu insan? Ay çok güzel. Aman tanrım, görüyor musun? Aşık. Yani seni bırakıp gittiği gün aşık olmuş olabilir. Seni kaybettiği gün aşık olmuş olabilir. Seni başkasının yanında gördüğünden dolayı aşık olmuş olabilir. Ama gerçekten aşık olduğunu düşünüyor. Ve onsuz olamam diyor. Seninle senli günleri özlüyor. Evet, böyle söylenebilir. Yani diyor ki ben onunla, onlu günleri çok özlüyorum. Onunla olan günleri, onun bana baktığı günleri, onun beni sevdiği günleri. Ya bu aşk ne kadar güzel bir kart değil mi? Bu, bu kartı çok seviyorum. Gerçekten de aşıklar kartı beni de mutlu ediyor. İnanılmaz güzel. Ee, aşıklar kavuşsun diyelim o zaman. Evet. Temennimiz bu olsun. Yani sen, sana aşık, senin için deliriyor, hayallerinde sen varsın. İnanılmaz özlemiş seni. Mutlaka engelini kaldır. Yani bu engellerini kaldırırsan. Bazıları diyeceksin ki beni o engelledi. Yine de sen engelini kaldır. Boş ver. O sana çünkü mutlaka dönecek, yazacak. Dua ediyorsun onun için. Diyorsun dualarımda. O da senin, o da senin için dua ediyor. Dualarımda diyor. Yani bir, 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 bir açık kapı bulsa inanılmaz bir şekilde koştur koştur gelecek. Hayatından hiç çıkmayacak şekilde gelecek giden sevgilin. Ve parasal sorunlarını çözmüş. Bak önceden belki maddi sorunları vardı. Bir takım problemleri vardı. Bunları yoluna koymuş. Belki işte borçları vardı, onu ödedi. Bir şekilde maddi problemleri yoluna koymuş. Diyor ki artık hazırım. Aslında o benim hayatımda olursa ben onu hayal ettiği şeyleri de yaşatacağım diye düşünüyor bu insan. Çok güzel çıktı kartlarımın enerjisi, harika. Bayıldım. Peki soralım. Şu anki hayatındaki insanı seviyor mu diye soralım. Yani üçüncü bir şahıs var ya, üçüncü bir şahısla öylesine mi konuşuyor? Yoksa ona alıştı mı, onu seviyor mu? Ee, yani bu da güçlü bir karakter, güçlü bir insan. Hayatında biri varsa bir insanın. Ama e, şöyle bir şey hissediyorum. E, onu kestirip atacak ya. Senden gelen mesajla, senden gelen e, tepkiye bağlı. Senin yaptığın davranışlara bağlı. Seni takip ediyor olabilir bir yerden. Kestirip atacak diyor. Ben onu atarım, bitiririm. Önemli değil. Yeter ki bana e, dönsün diyor. Yani Ee, seninle ciddi olacağına inanırsa gerçekten de güzel olabilir ve dünyası değişebilir o insanın da senin de. İkinizin de birbirinize ait hissediyorsunuz birbirinize. Ayrılmazsınız siz kolay kolay. Tekrar barışırsınız. Ben buna eminim yani. Çünkü aşıklar kartı çıktı. Ee, peki ne zaman? Bu soru soracaksınız çünkü. Ne zaman? Meltem abla ne zaman dönecek falan diye böyle. Ne zaman dönecek? Sen bu dediklerimi yap, yaparsan şayet evet yedi sekiz gün diyeyim. Ee, ya da dolunay enerjisiyle birlikte ve şöyle söyleyebilirim yedi Nisan, sekiz Nisan. Evet. sekiz Nisan. Bence sekiz Nisan güzel. sekiz on sekiz Nisan. Bunları takip edin. Ee, dönüşler gerçekleşecek ve gerçekten çok mutlu olacaksınız. Ee, ama dediğim gibi yani para, parayla ilgili şeyler konuşmayın o insanlar mümkünse. Aşktan, güzellikten, sevgiden bahsedin. Çünkü parayla ilgili şeyler konuşulduğunda problemler çıkabilir ya da arada e, bir şeyler, problemler olabilir. Üzülebilirsiniz. Hiç gerek yok. Öyle şeyler açmayın. E, derim, maddiyat değil, maneviyat konuşun biraz. E, geri döndüğünde. Evet bakalım giden sevgililer, biten sevgililer, biten ilişkiler için bakıyorum. Diyorum ki e, ne, ne sorabilirsiniz? Aklınıza ne sorusu geliyor? Söyledim sekiz on sekiz. Ee, başka ne, ne, ne istiyorsunuz yani? Beni aldattı mı diye, diyenler. Evet. Evet başkası girdi hayatına. Başkası oldu yani. Yapacak bir şey yok. Konuştu etti başkasıyla dediğim gibi. Belki sen de konuştun ayrılık sırasında. İki insanla ayrılınca çünkü zaman geçince yine birileri mutlaka araya giriyor. Ee, peki şimdi şunu sormak istiyorum ben. Mutlu olacak mısın? Evet. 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 Onun, e, onun enerjisine bağlı yalnız. Onun e, gelişine bağlı. Hani bir gidiş vardır, bir de geliş vardır. Dönüşü muhteşem olacak falan gibi. Yani dönüşü muhteşem olacak bu insanın bir kere sana. Döndüğünde verdiği sözleri tutacak. İnanılmaz e, şey yapabilir. Ama ilk başta biraz seni deneyecek. Seni sınayacak. Dikkat et. Yani belki hiç ilgilenmiyor gibi gözükse de seni sınamaları olacak. İşte kiminle konuştu, ne yaptı, ben sizken e, kim vardı hayatında gibi şeyler. Biraz böyle takipçi bir arkadaş bu arkadaş. Seni sınayacağını hissediyorum. Ama e, senin dediklerini de yapacak. Bunu söyleyebilirim. Belki önceden çok cimriydi, eli açık olacak. Belki önceden bu insan e, çok kötü kalpliydi, iyi kalpli olacak. Yani biraz aslına bakarsan zaman yontmuş onun bir takım düşüncelerini ve şeylerini değiştirmiş.
Ee, bazen insanlara zaman iyi gelir deriz ya, zaman şifa olmuş. Ee, bir takım sorunlarını çözmüş. Belki işte vuruyordu, şiddeti vardı. Kadına şiddetin doğru olmadığını fark etmiş. İşte belki bu insan çok para harcıyordu. Belki kumarbazdı. Kumarın doğru olmadığını fark etmiş. Yani e, bir şeyleri doğru yapmadığını ve kendine de hata olduğunu fark etmiş. E, bundan dolayı da geri dönüşler söz konusu olunca güzel olacak her şey. Evet. Seninle evlenmeyi istiyor mu? Ciddiyetle mi dönecek? Bunu sormak istiyorum. Evet tabii ki. Yani gitti sevgilin, dönecek. Okey. Ama diyeceksin ki Meltem benimle ciddi mi? Yani benimle dalga mı geçiyor yoksa ciddiyet var mı arada diye bakıyorum. Diyor ki mücadelesi bu yönde. Yani ciddi olarak seninle ciddi olarak beraberlik istiyor. Seninle mutlu, mutlu olmak istiyor. Ee, büyük bir bununla ilgili coşkusu var. Seninle beraber olursa e, her şeyi önüne serecek. Yani tekrar güçlendiğini hissedecek ve diyecek ki evet düğün, düğün kartımız da çıktı, daha ne denir ki? Evlenmek istiyor. Seninle ciddi bir beraberlik istiyor. Geri dönüşler olursa ciddiyet de olacaktır. Bunu bil. Yani buna göre hareket et. Engeli kaldırırsan falan yazacak ya. Ciddi bir beraberlik düşünecek seninle. Ee, yani geri dönüşünün nedeni de ciddiyet var. Eskisi gibi lay lay lom değil bu insan. Ve giden sevgilinle ilgili e, üzülüyor mu diye soracağım. Ya görüyor musun? Çok güzel. Üzülüyor. Giden sevgilin kendini kurban edilmiş hissediyor. İsyankar. Diyor mu şarkı dinlerken ağlıyor. Çok üzülüyor. Keşke diyor yanımda olsa. Keşke tekrar bu şansı bana verse diyor. Evet bence bu şansı artık dolunayın etkisiyle vermeliyiz e, giden sevgililerimize. Aa, dediğim gibi bazen insanın hayatta hata yapabilir. E, hatalar kullar içindir. Ne, niye insanız? İnsan. İnsanın özelliği hata yapmasıdır. Hatalar olabilir. Kötü sözler söylenebilir. E, bazen hatta bu belki de sadakatsizlik bile olabilir. Yani ben bazı evliliklerde diyorum ki geri dön eşine. Neden? Çünkü çok seviyorsan, onsuz yaşayamıyorsan, onsuz yapamıyorsan, sevgilin yokken hiç kimseyi bulamadıysan, hani bir şey vardır ya, birini bulmak değil, birbirini bulabilmektir mesele. Ben her zaman bunu savunurum. Birbirini bulmak tamamlanmaktır. Bir şeyin tamamlanması. Bu tamamlanmayı başkalarında hissetmiyorsan, e, bulamadıysan o insanın gibi o insanın yani ve onu arıyorsan, onu özlüyorsan, bunu da şu anda izliyorsan, e, bil ki beraberliğin ciddiyet boyutunda olacak. Yani bundan sonra eskisi gibi düşünme. Eskiyi sil at, yeni bir sayfa aç, yeni bir düzen. Onunla yeni bir sayfa aç. Biraz zor olacak. Belki hatırlayacaksın, üzüleceksin falan ama eski günleri geride bırak. E, çünkü sen geçmişini düşündükçe geçmişteki sorunları tekrar tekrar gündeme getirirsin ve e, hafıza Bilinçaltı evrene mesajlar yolla, aynı şeyleri tekrar tekrar yaşarsın. Mesela seni aldattıysa seni hiç aldatmayacağını düşün. Bir daha hiçbir zaman böyle bir hata yapmayacağını, bir hata olduğunu düşünebilirsin. Ee, sonra şöyle bakabilirsin hayata. Ben de onu aldattım diye bakabilirsin. Belki sen aldatmadın ama ben olabilirdim. O insan belki de o hata yapan ben bir Allah'ın kulu olabilirdim diye de bak olaylara. Yani insanlar bazen bir şeyleri yaşıyor, farkında olmadan oluyor ve affetmek gerektiğini düşünüyorum ben. Affetmek gerek. Gerçekten de senin hayatını bu insanın gidişi çok etkilediyse affet, yoluna devam et. Ama sen onsuz da mutlu olduysan, sen onsuz da birini kattın hayatına, yoluna devam edebiliyorsan, geçmişi hiç düşünmüyorsan ve geçmişte kötü anılar aklına geliyorsa, iyilikten çok kötüler aklına geliyorsa veya işte onu hatırlayınca e, yüzünde bir tebessüm oluşmuyorsa böyle hani ismini duyunca yüzümüz güler ya, e, böyle bir nefret, kin hissediyorsan, bu tür duygular varsa da o insanı tabii ki geçmişte bırak, hiçbir zaman düşünme, geri dönsün diye de dua etme. Ama tebessüm oluyorsa yüzünde, gülücükler oluyorsa, gözlerin içi gülüyorsa o insanın ismini duyunca o insan için vazgeçme derim. Ee, seni aldatmış olsa dahi tekrar bir şans ver. Tekrar e, geri döndüğünde onu kucakla, sevgiyle kucakla diye düşünüyorum. Evet, son bir şey kart bakmak istiyorum. Diyelim ki mutlu olacak mı bu dönem? Geri dönen sevgililer mutlu olacak mı? Evet, e, mutluluk, mutluluk, evet mutluluk herkes için e, farklı farklı boyutlarda bir şey. E, enerji, ayrılık enerjisi çok yüksek olacak. Çünkü sorunlar çözülmeyecek. Yani sorunları diyorum ya bak, sorun yapacaksan geri dönme o insana. O insana şans tanıma. Ama böyle eli mutlu çocuklu olmak istiyorsan e, sonsuza kadar sorunları unut. Geçmişindeki ayrılığını unut. Geçmişindeki sorunları unutursan harika bir dönem seni bekliyor. Hatta sonucun evlilikle sonuçlanabilir. Ciddiyetle sonuçlanabilir. Dediğim gibi bu insan çok özlediği için seni, sen onu çok özlediğin için çok güzel olacak ama eskiden şunu yaptın, bunu yaptın, sen zaten şöyleydin, böyleydin gibi iletişimler yapmıyoruz. Her şey güzel olacak diyoruz. Güzel olsun diyoruz. Dolunay ritüellerimizi yapıyoruz. Sevdiğimizin ismini yazıyoruz. Yani sevdiğimizle beraber olmak istiyorsak gerçekten ne istediğimize karar veriyoruz. Ondan sonra hareket ediyoruz. Dediğim gibi seni bu insanın yokluğu çok üzüyorsa, iş yaşamını etkiliyorsa, ev yaşamını etkiliyorsa, ailesel yaşamını, sosyal yaşamını etkiliyorsa, gözlerinden yaş dinmiyorsa, hani psikolojini etkiliyorsa o insana geri dön. Ama yoluna bakabiliyorsan, güçlü duruyorsan dönüş yapma. Aldatan birinden için bahsediyorum. Yani hani affetme enerjisini bu şekilde kullan. Seni yokluğu çok rahatsız ediyorsa affet.
Ama eğer ki yoluna devam edebiliyorsan, güçlü bir kadınsan ya da adamsan, e, tabii ki bu senin ruh sağlığını bozmuyorsa bence unut gitsin. Çünkü hak etmiyor seni. Hani böyle bir şey. Gerçeği, işin gerçeği bu. Ee, ve bu nedenle de e, ben şöyle düşünüyorum. Aldatan insanı affetmemek gerek. Yani beyninde affedeceksin, evrene salacaksın. Allah bildiğini yapsın diyeceksin. Allah bildiğini yapar diyeceksin. O da bir kul diyeceksin. Sen onu cezalandırmaya çalışmayacaksın yani. Evrene bırakacaksın. Ama e, dediğim gibi senin ruh sağlığını çok etkiliyorsa da giden sevgilin için bugün burada, şurada gözyaşı döküyorsan evet, e, onu affet. Her anlamda affet. Geri dönsün sana. Eğer onu her anlamda affetmezsen de geri dönüşü olmayacaktır. Bu nedenle bu kadar çok affetmenin üzerinde duruyoruz. E, karma olarak hayatına tekrar aynı hataların girmemesi için e, affetme enerjisini kullanman gerekiyor. Bunu hep söylüyorum zaten. Ve hayatımız gerçekten kısa. Ömrümüz kısa. Bakın bu korona, yarın başka bir şey. Belki ben ölüp gideceğim. Belki bir, bir, bir yani bir başkası ölüp gidecek. Yani ölüm de bize mu, şey bir şey. Sonuçta ölüm her an başucumuzda. Ama e, önemli olan ne biliyor musunuz? Sevgiyle bir arada kalmak, paylaşmak, e, güzellikleri paylaşalım, sevgimizi paylaşalım, dile getirelim. Böyle kin, nefret, bu duygulardan bir arınalım. Güzellik olsun, aşk olsun her yerde. Aşkınızla birlikte olun. Niye siz aşkınızı başka bir insanla göresiniz ki? Yani onu neden onunla görülmek istiyorsunuz? Yani üzüyor bu sizi. Niye buna müsaade ediyorsunuz? O yüzden gurur yapmayın. Engelleri kaldırın. Ee, o da zaten bu dönem engelleri kaldırıp size yazacak, çizecektir. Yani e, siz elinizden geleni yapın. Bu dönem tekrar geri dönüşler var çünkü. Bunu kullanın e, Dolunay'la birlikte. E, ve hatta geri dönüşler sonrası evlilikler, ciddiyetler var. Yani ciddi ciddi konuşmalar var. Dediğim gibi sizi düşünen, seven insan, e, yani kimse zaten size geri dönecektir, sizi arayacaktır. E, buna inanın. Ve ne diyoruz? Tarotçu Meltem'de kal, sağlıklı kal, mutlu kal, güzel dostluklarla kal, aşkla kal ve her şeyden önemlisi, evet, Rabbimle kal. Hoşça kal.